Evet, sıvı yağ ve tereyağı güzel eridikten sonra bugün nefis bir omlet yapıyorum. Evet, omlet için bir tane büyük, büyük patates kullanıyorum. Ve kızarmaya bırakıyorum omletimizi. Harika bir omlet. Nane kullanacağım, tuz ve iki yumurtayla nefis bir omlet. Yavaş yavaş patateslerimiz piştikten sonra tuzunu attık ve nanesini attıktan sonra karıştırıyoruz. Ve yumurtayı kırıyoruz. En üstüne biraz kaşar peynir taneleri atacağım. Harika bir omlet olacak inşallah. Evet, en çok sevdiğim bir omlet. Patatesli omlet. Tereyağı sıvı yağla biraz eridikten sonra patatesleri attım. Güzel kavurdum. Bir çay bardağı su ilave ettim üzerine. Sonra tuzla nanesini ilave ettim. İki yumurta kırdım. İki yumurta kırdıktan sonra biraz böyle kendi kendine aldıktan sonra hemen taze kaşar ilave ediyoruz ve 2 dakika sonra ocağın altını kapatıyoruz. Evet, taze kaşar üzerine atıyoruz. Omletimiz 2 dakika sonra servise hazır oluyor. Evet, 2 dakika sonra omletimiz servise hazır oluyor. Hoşça kalın.